Aa, ne? Ay Selma abla.
Aa.
Hayrola nereye böyle?
Sorma Perihancığım. Dilim de varmıyor söylemeye ama kirayı ödeyemeyince.
Allah Allah ya. Ya kaç yıldır komşuyuz şurada, keşke bize bir şey söyleseydin. Belki bir yardımımız dokunurdu.
Evet.
Bak istersen ev sahibiyle biz konuşalım ha. Ne dersin? Belki bir anlayış gösterir ya.
Göstermiyor Perihancığım, göstermiyor. Kaç defa anlayış gösterdim dedi. E biz de bu laf üstüne daha fazla mahcup olmamak için.
Tüh tüh. Neyse hayırlısı artık.
Aa, ne oluyor?
Selma teyzenler taşınıyor.
E Filizler?
Onlar önden gitti.
Ay keşke bir güle güle deseydik.
Yine görüşürüz inşallah Süheyla'cığım. Hadi kalın sağlıcakla.
Ama hiç böyle oldu mu şimdi ya? Tüh tüh.
Bütün çocukluğumuz bu evde geçmişti. Herkes gidiyor teker teker.
Tadam!
Ay!
Ay.
Allah şüphem ödüm patladı ya, öyle gelinir mi? Hani be? Ne yapıyorsun?
Sana çiçek topluyorum bak. Sana aşk bahçemizden çiçek topladım. Sana layık değil ama.
Hmm. <laughs> Şüphem ben sana küçük tatlı sürprizler yap demiştim. Git ağaçtan çiçek yol getir demedim. Romantizme bak ya. Pes.
Ağaçtan olmuyor demek ki. Başka bir şey yapmak lazım. Küçük tatlı reçel yapılır mı bununla?
Evet. Hayırdır Celal?
Hayırdır Emin?
Beni çağırmışsın.
Niye?
Niye? Oğlum ne bileyim ben. Hem beni çağırıp hem de niye çağırdığını bana mı soruyorsun?
Ben seni niye çağırmış olabilirim ki?
Niye?
Hayır, hayır. Bak şöyle. Bu yandaki Selma Hanımlar var ya. Az önce taşındılar.
Niye?
Niye? Niye niye?
Eh, artık sen de.
Yani şey... Yani kirayı ödeyememişler. Birkaç ay. Mal sahibi de boşaltın artık demiş.
Abi toprak doyursun gözünü ya. On tane binası var. Bu nedir anlamadım ben arkadaş. Keşke önceden haberimiz olsaydı. Bari para toplardık, bir şey yapardık.
Ya şimdi yapacak bir şey yok ama şöyle bir şey var. Hani nereye taşındıklarını öğrenebilirsen eğer. Hani aramızda üç beş toplar bir destek oluruz diye düşündüm. Hı?
E tamam, ben akrabalarını tanıyorum. Osman nerede, onunla konuşurum.
Doymaz abi bunlar. Vallahi doymaz. On tane apartmanında olsa doymaz. Gözü aç bunların ya. Hemen de kiraya vermiş biliyor musunuz?
Hadi ya.
Ay gelecek kişi bari böyle sevimsiz bir şey olmasın ya.
Bir de bu var tabii. Şimdi nasıl bir kiracı gelecek bilmiyoruz ki. Hayır yok mantının kokusu geliyor. Yok çok kalabalık gürültü oluyor. Yani bakın anlaşabilecek miyiz ya?
Anlaşırız Celal Beyciğim, anlaşırız. Gayet uyumlu bir komşu olacağıma söz veriyorum.
Nasıl yani?
Ee, yeni komşunuz benim.
Aa. Muhsin. Bittin oğlum sen, bittin.
Hay hay hay. Hayır inşallah. Ha? Geliyor. Gelmekte olan hissediyorum.
Ne haber? Ne yapıyorsunuz?
İyiyim sağ ol.
Alın bakayım bunu. Yiyin beraber olur mu?
Sağ ol Şuayb abi. Sarmada var mı?
Var var, olmaz mı? Hadi bakayım. Hadi koşun. Ha. Kaç paraydı ki şimdi? Yeter bu yeter. Yani sanal sipariş veriyoruz, gerçek para veriyoruz karşılığında. E bunların yalanı her türlü bana zarar. Ya şimdi kim kiminle neydi? Hangisinin hangisiyle nasıl bir münasebeti var? Yok, işin içinden çıkamıyorum. İptal oldum. Bu kadar sırrı NASA bile saklamıyordur ya.
Şuayb.
Ne yapıyorsun Muhsin? Korkuttun beni.
Beni de korkutuyorlar.
Kimler? Oo. Hortlaklar.
Tutma dediler. Ev tutma dediler Şenay'a.
Şenay'a tutma dediler. Tutma sen de neyi tutmuyorsun?
Hev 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 hev.
Yo hey hey hey. Ha. Sana Şenay'a ev tutma dediler. Bana ne tutma sen de?
Perihan'la Süheyla.
Ha. Bak cesedinin buralarda dolaşmasını istemiyorsan bence tutma.
Tutmadım zaten, bütün ilanları kaldırdım. Ama rüyalarıma giriyorlar. Yirmi kez kendim mevlüdüme katıldım.
Rüya işi yaş iş. Beni karıştırma.
Bu, bu, bu iş böyle olmaz. Yüzleşmeliyim. Emrinizdeyim. Sizin dememeliyim.
De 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 demelisin.
Dememeliyim. Dememeliyim.
Kekeleyen memeli ya. Ben nereye gideyim? Şuraya gideyim.
Gördün değil mi anne? Kadın burnumuzun dibine kadar girdi.
Girdi, vallahi girdi.
Hayır yani o kadar laf soktuk. Kapıdan kovduk. Ama yine bacadan girdi ya.
Yüzsüz bu ya, yüzsüz. Ama ben tıkarım onun bacalarına ha.
Yok anneciğim ya, geçmiş olsun, olan oldu. Yılan yuvamıza kadar girdi.
Hanımlar.
Muhsin.
Abla.
Muhsin, Muhsin, Muhsin. Ah Muhsin, vah Muhsin. Son duanı et Muhsin. Muhsin, biz sana ne dedik? Hı? Ne dedik?
O kadına bu mahallede ev bulmayacaksın. Demedik mi?
Peki, o zaman neden bu kadın burnumuzun dibine kadar girdi?
Hı?
Girdi mi?
Girdi.
Sen soktun.
Ben sokmadım.
Anne, abla ne yapıyorsunuz ya?
Ayşen çık dışarı, çık. Çık dışarıya, seni şahit yazmasınlar kardeşim. Çık, çık ablacığım. Çık, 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 çık.
Bismillahirrahmanirrahim. Ne yapıyorsunuz ya?
Demir, bak sen karışma tamam mı? Hak etti, cezasını çekecek o kadını burnumuzun dibine kadar soktu.
Soktu.
Bu kadar.
Ben, ben kimseyi... Ben kimseyi sokmadım. Sizi asla satmadım. Öldüreceksiniz diye gece gündüz yatmadım.
Ya kızım manyak mısınız? Allah aşkına bırak! Bırak şunu! Ya bırak! Ya, ya ne yaşıyorsunuz siz şu anda ya? Arkadaşlar deli misiniz siz ya? Burası bir aile salonu ya. Ne oluyor burada? Bir gören olacak.
Aman olsun, öf.
Anne ne demek olsun ya? Ne demek olsun ya? Ne kadını ne cezası ne... Şeytan size bayilik mi verdi?
Ellerinize sağlık komşu. Aa, Muhsin Bey.
Bakın siz bana kiralık daire bulamadınız ama ben kendime buldum. Hem de şuracıkta, tam karşınızda. <laughs> İyi günler.
Ya.
He, taşlar şimdi oturdu. Buraya mı taşınıyormuş bu?
Hı hı. Ay, Muhsin be! Hiç söylemiyorsun ha. Hiç söylemiyorsun ben bulmadım diye ama ayıp ettin. Ayıp ettin Muhsin.
Muhsin, sarma ister misin ha?
Zehirlemesin.
Aa, aa, aşk olsun. Bak şu, şu minnoş, minnoş. Ellerimle sardım ben onları tek tek. Ayşen koş, koş şu Muhsin abim var ya şu ay dur düzelttim. Buna hemen bir servis aç Muhsin abi.
Bir de Sinop ama.
Hem de duble. Duble. E, en sevdiğin senin. Ay.
Ya tamam bir bırakın adamı Allah aşkına bırakın ya. Tamam hadi. Yapmayın ya.
Söyle, yürü.
Abi iyi misin sen? Ya mahalle tımarhane. Dayı beni. Tamam abi tamam.
Ya gerçek aşksan?